Peki bu duygusal düzensizlikler ne sebeple oluyor? Değil mi? Yani hani bir şey oluyor, okey, yani konuştuk işte neden depliyiz? Hani beynimiz farklı. Neden farklı? İşte dopamin seviyelerimiz daha düşük, nörepinefrin seviyelerimiz daha düşük. O sebeple işte bizim beynimiz biraz daha farklı çalışıyor. Burada da evet yine farkımız devreye giriyor ve başrol oyuncularımızın yanına yeni biri daha ekleniyor. Çünkü deplilerin beyninde, yani bizlerin beynimizde amigdalanın da farklı işlediği, farklı olduğu tespit edilmiş. Dolayısıyla yine farkımızı ortaya koyduğumuz noktalardan birindeyiz. Şimdi bu duyguları düzenlemek konusundaki zorluklar ve bu yoğun duyguları yaşayan kişilerin çoğunlukla depli olduğu düşünülmekte ve depli bireylerde duyguların yönetimi ve bu duygulara verilen tepkilerin yönetimiyle ilgili de belli beyindeki bölgeler var. İşte asıl çalışmalar bu bölgelerin nörotipik beyinlerden daha farklı olarak çalıştığı tespit edilmiş. Bunlardan bir tanesi dediğim gibi amigdala. Amigdala beynimizin içinde küçük badem şeklinde bir yapı. Kendisi bizim korku, kaygı, işte saldırganlık, öfke gibi duygularımızın düzenlenmesinde aslında rol oynuyor. Bir nevi bizi hayatta tutan noktalardan biri, çünkü tehlike anında bir savunma mekanizması olarak böyle şarteli kaldırıyor ve bizim otomatik olarak işte don, savaş, kaç tepkimizi verdiğimiz bir savunma mekanizmasını ortaya çıkartıyor. Yani tehlikeli ve stresli durumlarda ortaya çıkıp vücudumuzun bu strese ya da bu tehlikeye karşılık nasıl bir tepki vereceğini aslında belirleyen bölgelerden bir tanesi kendisi. Şimdi buraya kadar güzel, ne hoş, sağ olsun. O da bizi korumaya çalışıyor tehlikelerden, çok güzel. Ama durum bu bizim sevgili tetikleyicilerimizle devreye girdiğinde maalesef biraz daha kontrol edilmesi zor bir hale getiriyor. Çünkü tetikleyicilerimiz bizi zaten strese sokuyor. Yani strese girdiğimizde amigdalamız devreye giriyor. Zaten depli bireylerin beyinlerindeki amigdalanın hem boyutu hem de aktivasyon şeklinin nörotipik beyinlere göre daha farklı olduğu tespit edilmiş. Dolayısıyla bu tetikleyicilerin bize sok- tehlikeye, strese sokmasıyla birlikte Kendisi de hızla sahneye çıkıyor. Yani dopamin, norepinefrin, amigdala, az sonra biraz da frontal korteksten bahsediyor olacağız. Yani bizi biz yapan aslında bütün bu çeşitlilikler ve farklılıklar birçok alanda bizleri birazcık zorlayabiliyor ama ben hani günlük rutinindeki alışkanlıklarımız, işte farklı becerilerimiz ya da farklı alanlarda biraz daha yavaş olmamız konusunda hep daha böyle ya okey olabilir, evet bunları düzenleyebiliriz derken evet maalesef duygusal kısım biraz zorlayıcı olabiliyor. O kısmı kabul ediyorum gerçekten. Yani hem süreci yönetmek daha zor, hem tetikleyicileri tespit edip bu tetikleyicilerimize karşı bunlarla başa çıkma stratejileri geliştirmemiz biraz daha zor olabilir. Sanırım bunu kabul etmek gerekiyor ama emin olun kontrol edemeyeceğimiz bir durum yok. Yani farkındalığımız burada gerçekten önemli. Biz farkındalığımızı yükseltiyoruz. Dolayısıyla da nasıl çözeceğimizle ilgili stratejileri zaten görüyor olacağız. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Çünkü bir de sevgili depli beynimizde frontal korteks dediğimiz bir bölgenin de farklı işlev gösterdiği, farklı işlediği gerçeği var. Bu bölge duyguların yorumlanmasını, işte ifade edilmesini, düzenlenmesinde büyük rol oynuyor. Ayrıca da harekete geçmeden önce, hani bir durum karşısında tepki vermeden önce o tepkilerin uygun bir şekilde sıralanması konusunda aslında yardımcı oluyor. Herhalde bizde çalışmıyor <laughs> bu noktada. Çünkü e, biz ne söylememiz gerektiğini, ne yapmamız gerektiğini, nasıl davranmamız gerektiğini belirleyen bu kısmın farklı çalışıyor olmasından ya da hatta farklı çalışmaktan da ziyade bu bölgenin aktivasyonunda nispeten azalma olduğu düşünüldüğü için aslında düşük tepki verilmesi gereken, beklenen noktalarda biz daha büyük tepkiler veriyor oluyoruz. Yani aslında biz büyük tepki vermiyoruz bence. Yani onun yani aktivasyonu yavaş, okey, belki de büyük tepki <laughs> vermemiz gerekiyor. O kısmı bilemiyorum açıkçası ama evet bazen kontrol etmek gerçekten zor olabiliyor. Evet, özetleyecek olursak amigdalamız ve frontal korteksimizin biraz daha farklı işlediği gerçeği karşısında maalesef depli bireyler olarak bizler duygularımızı yönetmekte, duygusal dalgalanmaları kontrol etmekte, düzenlemekte kısmen biraz zorluk yaşıyoruz. Peki bu duygusal düzensizlikler bizim hayatımızı hangi alanlarda etkileyebiliyor? Aslında birçok alana sirayet edebilmesi son derece mümkün. İşte iş yerinde bize zorluklar çıkartabiliyor. İşte teslim tarihlerinin stresimizi tetiklemesiyle birlikte tepki vermemize sebebiyet verebilir. İşte İş yerinde hazırlayacağımız raporlara hazırlamak için ulaşacağımız bilgilerdeki küçük aksaklıklar, eksiklikler bizi inanılmaz derecede strese sokup işte bir öfke patlaması yaşamamıza sebebiyet verebilir. Bu da tabii ki iş arkadaşlarımızla kuracağımız ilişkiler ya da işverenlerimizle olan ilişkilerimiz konusunda bize sıkıntı yaşatabilir. Çok mümkün. Ya da yine duygusal düzensizliklerimiz odaklanmamız konusunda sıkıntı yaşattığı için odaklanamadığımız noktalarda öğrenmek konusunda, işte yeni proje geliştirmek konusunda, yaratıcı fikirler üretmek konusunda sıkıntı yaşıyor olmamız çok mümkün. Yine aynı zamanda işte aşırı duygular sergilemek, işte duygusal patlamalar yakın arkadaşlarımızla, çevremizle olan ilişkilerimizde maalesef biraz daha sarsıcı sonuçlar yaratabilir. Eğer gerçekten bu öfke patlamaları ya da kontrol edilemeyen bu duygular çok yüksek seviyelerdeyse ilişkilerde ciddi sıkıntılar yaşayabilir. Yani arkadaşlık olsun, eş olsun ya da sevgili olsun, partnerinizle ilgili en ufacık çatışmalar, fikir ayrılıkları aslında çok daha büyük bir hal alabilir. Çünkü genelde duyguları düzenlemekte zorlandığımız alanda hani o sorunu çözmektense soruna takılı kalma ihtimali çok yüksek. Çünkü orada bir sorun var. Zaten o duygu o soruna yönelik ve zaten duyguyu oradan çekemediğimiz için saplanıp kalabiliriz. O dolayısıyla da sorunu çözmeye yönelik aktivite geliştirmek, işte alternatif yollar bulmak yerine hani yinelenen sorun üzerinde giden tartışmalar çok daha büyük bir hal alabilir. Bu da tabii ki hani çözüm bulmamızı değil aslında tam tersi bir daha büyük bir kriz yaratmamıza sebebiyet verebilir. Dolayısıyla da aslında küçük anlaşmazlıklar ya da ufacık tetikleyiciler bile gün sonunda çok daha büyük krizlere sebebiyet verebilir. Dolayısıyla aslında hani mesela bu bile ayrı bir bence gündem konusu. Ben bunu eşime sormuştum. Hani depli bir kadınla evli olmak <laughs> ne demek? Sanırım ben şu anlamda şanslıyım çünkü eşim çok çok sakin biri. Ona burada da çok teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Dolayısıyla hani tetikleyen ya da tetiklendiğimde olayı alevlendiren, daha da yükselten biri olmamakla beraber tam tersi hani sakinliğiyle her şeyi çok daha böyle dengeye oturtturan, benim de kendi duygularımı daha iyi regüle etmeme yardımcı olacak bir ruh haline sahip. Tabii ki bunlar hani deple tanışmadan önce anlamlandıramadığım, yani anlamlandıramadığım değil, isimlendiremediğim duygu durumlarıydı. Ama o her zaman için çok daha sakin kalarak benim o duygusal dalgalanmalarımı daha böyle gitgide gitgide yıllar içerisinde daha sakince atlatmamı zaten sağlamıştı. Sonra deple tanıştıktan sonra da aa bunlar bu yüzden yaşanıyormuş, bu böyleymiş dediğimde bile hani resme uzaktan baktığınızda evet çok doğru bir eş seçimiymiş. Kendisine çok teşekkür ediyorum bana hem yardımları hem katkıları sebebiyle. Çok teşekkürler. Dolayısıyla bu aslında tek kişilik bir sahne değil. Yani çünkü biz bir şeyler yaşıyoruz her birimiz ve bizim hayatımızda hem bizim yaşadıklarımızla etkilediğimiz hem de onların bizi etkilediği bir düzen içerisindeyiz. Hiçbirimiz yalnız başımıza, dağ başında tek başımıza yaşamıyoruz ki. Biz bir şeyle ilgili tetiklenebiliyoruz. Tetiklendiğimizde verdiğimiz duygu durumu ya da duygusal tepkiler en nihayetinde yanımızdaki kişileri, eşimizi, çocuğumuzu, annemizi, babamızı ya da iş arkadaşlarımızı eşit ya da farklı şekillerde tetikleyebiliyor, etkileyebiliyor, kırabiliyor, üzebiliyor, sinirlendirebiliyor. Yani hepsi mümkün. Dolayısıyla hani bu süreci anlayabilmek ve yönetebilecek stratejileri hayatımıza ekleyebilmek uzun vadede daha dengede, daha dingin, daha sakin bir hayat yaşamamız konusunda inanılmaz derecede yardımcı oluyor. Ve gerçekten hayat kalitenizin nereden nereye taşındığına inanamazsınız. Şimdi bunlarla birlikte tabii ki hani düşünelim, böyle süregelen duygularla beraber bir de ruhsal sorunlar var. Yani hani çok uzun süre boyunca üzüntü, öfke, hayal kırıklığı gibi yaşanan bu dalgalanmalarda bir birikim yapabilmesi, uzun vadede de kişide işte anksiyete gibi, depresyon gibi farklı ruhsal sıkıntılar ortaya çıkartabilmesi oldukça mümkün. O yüzden hani özellikle de bu duygular uzun zamandır bastırılıyorsa çok çok mümkün. O yüzden mutlaka ve mutlaka duygularla ilgili depin dışında hani sizde yarattığı farklı depresyon benzeri, anksiyete benzeri ruhsal duygular olduğunu düşünüyorsanız lütfen lütfen psikiyatristinize bunu bildirin ve bu konuda mutlaka bir uzman desteği talep edin. Bir de ne oluyor bu dönemde? İşte riskli davranışlara eğilim de artabiliyor. İşte hızlı ve tehlikeli araç kullanmak gibi, madde bağımlılıkları gibi. Çünkü burada da hani böyle o duygularla birlikte, aniden yükselen duygularla birlikte yine ani kararlar, işte ani tepkiler, işte birden gaza basıp hızlı ve tehlikeli bir araç sürüşü deneyimlemek gibi gibi bir birçok şey olası. Şimdi bugüne kadar hani tüm bölümlerimizde hep üzerine bastım. Özellikle bir nokta vardı. O noktada debi anlamak neden önemli? İşte aslında anlamak, bilmek, neyi neden yapıyoruz? Hangisini yaptığımızda bu bize zarar verebilir ve bunu yapmamak hayatımızdaki yaşam kalitemizi nasıl arttırabilir? Yaşam haritamızı ne şekilde düzenleyebiliriz? Rutinlerimizi ne şekilde değiştirebiliriz? Değiştirmeli miyiz, değiştirmemeli miyiz? Hangi konularda desteğe ihtiyacımız var? Biz bu deple geçirdiğimiz yirmi sene, otuz sene, kırk sene neyse bizde Nasıl bir kişilik ortaya çıkardı? Yani öyle değil mi? Sonuçta bugün alevi alev yapan noktalardan bir tanesi benim depli beynim. Şimdi bunu sevmek var, kabul etmek var. Bununla mutsuz olmak var. Biz bunun hangi tarafındayız? Evet, şükürler olsun ben bunu seven, bununla mutlu olan kısımdayım. Çünkü beni ben yaptığı her şeyi ben çok sevdim. Evet, zorlandım ama gülmeyi bildim. Onu kabul etmeyi bildim. Onu anlamayı seçtim. Çünkü zaten o benimle beraber. Dolayısıyla bu yolu madem birlikte yürüyeceğiz, hem onun getirdiği güzellikleri kullanabilmek, beni zorladığı noktalarda da hayatımı kolaylaştırabilecek stratejiler yaratabilmek, o stratejilerle kendimi geliştirebilmek bence gayet heyecanlı bir yolculuk. Ama dediğim gibi bu sizin için böyle olmayabilir. Kimisi için henüz baktığı pencereyi keşfetmemiş olabilir kişi. Yani iyi tarafından baksa belki benim gibi düşünecek ama kötü tarafından baksa belki depresyona doğru yürüyecek. Daha nerede olduğunu karar veremeyenler olabilir. Maalesef ki bu konuyla ilgili bu kadar düşünmemiş ya da çok daha farklı zorluklarla mücadele etmek durumunda kaldığı için şu anda deple beraber daha farklı sıkıntılar yaşayanlar olabilir. Hepsi mümkün ama en nihayetinde böyle bir gerçek var. Yani bizim beynimiz nöroçeşitli beynin. Nörotipik beyinliler gibi sistematik olarak aynı şeyleri aynı şekilde öğrenemiyoruz, yapamıyoruz, davranamıyoruz. Ama sorun bu değil. Sorun şu: biz bunu kabul edip anlamak istiyor muyuz, istemiyor muyuz? Biz hayatımızı daha iyi yönetebilmek istiyor muyuz, istemiyor muyuz? Çünkü bunun için bunu yapmamızı sağlayacak çok fazla seçenek var. İşte geçtiğimiz bölümlerde bahsettiğimiz gibi ilaç tedavileri var. Bununla birlikte psikiyatrik destek var. Bununla birlikte psikolojik destek var. Bununla birlikte yani eğer bu depresyon gibi, işte majör depresyon gibi, işte sosyal anksiyete gibi, işte panik atak gibi, hani psikiyatristlerin, psikologların düzenlemesine katkıda bulunacak alanlar değil de daha basic günlük rutinlerimizle ilgili, alışkanlıklarımızla ilgili, işte mindfulness'la ilgili değiştirebileceğimiz, çeşitli yapabileceğimiz meditasyonlarla ilgili, hayat rutinlerimizle ilgili yapacaklarımızda destek alabileceğiniz D E P koçları var. Okuyabileceğiniz onlarca yayın, izleyebileceğiniz onlarca video, seyredebileceğiniz onlarca film var. Dolayısıyla aslında en nihayetinde başlangıçta sizsiniz, bitişte sizsiniz. Siz neyi nasıl yapmak istiyorsanız öyle yürüyeceksiniz bir yolculukta. Hepimizin tercihleri farklı olabilir.
Hepimizin karşılaştığı durumlarda bakış açıları birbirinden farklı olabilir. Ama sonuç şu ki hiçbirimiz hiçbirimiz adına karar verici olamayız. Yol gösterici olabiliriz ama gösterdiğimiz yol ancak o kişi yürümek isterse doğru bir yol ol- olabilir. Dolayısıyla her şeyin lütfen sizde başladığını ve sizde bittiğini unutmayın. Eğer siz depliyseniz, eğer siz depli bir birey olarak hayatınızda yaşadığınız zorlukları değiştirmek, kendi hayat kalitenizi yükseltmek istiyorsanız bu konuda çıkacağınız bir yol var. Öğreneceğiniz birçok şey var. Kendinize ekleyeceğiniz çok büyük güzellikler var. Bu yolda size yardım edebilecek çok fazla kişi var. Lütfen bu yardımları almaktan geri durmayın. Yardım istemekten geri durmayın. Okuyun, araştırın, farklı seçenekleri değerlendirin. Ama en sonunda olmak istediğiniz noktaya sizi taşıyabilecek olan tek kişinin siz olduğu gerçeğini lütfen, lütfen aklınıza kazıyın. Şimdi bir sonraki bölümde bu kontrolünü kaybettiğimizi düşündüğümüz duygusal dalgalanmaları nasıl yöneteceğimize, işte kontrolümüzü yeniden nasıl ele geçireceğimize dair çeşitli stratejiler üzerinde konuşuyor olacağız. Yine her zaman söylediğim gibi bu stratejiler farklı farklı. Dolayısıyla hangisi sizin için uygun, hangisi değil, bunu mutlak suretle sizlerin bireysel olarak deneyimlemeniz gerekiyor. Ya da tabii ki bir dep koçundan bunun için yardım alabilirsiniz ki çünkü koçluk sürecinde biz öncelikle sizin bir e, analizinizi çıkartıyoruz. Sizinle ilgili bir kişilik testiyle güçlü yanlarınızı, zayıf yanlarınızı, zorlandığınız noktaları belirleyebildiğimiz için koçluk sürecinde size en uygun olabilecek stratejileri karşılıklı konuşabilmek ve o haritayı çizebilmek çok daha kolay olabiliyor. Bunu tercih edebilirsiniz ya da kendiniz araştırabilirsiniz. Dediğim gibi sayısız yayın, sayısız video, sayısız kitap var konuyla ilgili. Ama bir sonraki bölüme kadar eğer ne yapabilirim? Ben böyle şeyleri çok sık yaşıyorum. Çok sık öfke patlaması yaşıyorum. İşte tepki vermeden sakin kalabilmek benim için çok zor. Nasıl sakinleşebiliyorum diyorsanız bu bölümü sonlandırmadan önce çok kısa bir teknikten bahsetmek istiyorum. Bir nefes egzersizi öneriyor olacağım sizlere. yedi yedi on bir nefes tekniği özellikle stresle başa çıkmak ve odaklanmayı arttırmak konusunda oldukça başarılı tekniklerden biridir. Kadim nefes tekniklerinde nefesi burnumuzdan alırız ve ağzımızdan veririz. Nasıl yapacağınızla ilgili çok kısaca bilgi vermek istiyorum. Lütfen rahat bir pozisyonda oturmanızı isteyeceğim. Ayaklarınız yere bassın. Uzanarak da yapabilirsiniz. Burnunuzdan yedi saniye boyunca nefes almanızı ve nefesi içinize çekmenizi istiyorum. Lütfen göğsünüzün değil, diyaframınızın şişmesine izin verin. Nefesi karın boşluğunuza kadar doldurun. yediye kadar sayın. Yavaş yavaş.
O nefesin bütün vücudunuzda yayıldığını düşünün. Sonrasında da yedi saniye boyunca nefesinizi tutun. O anda da nefesin bütün hücrelerinize nasıl ulaştığını düşünün. En sonunda da on bir saniye boyunca ağzınızdan yavaş yavaş nefesi dışarıya bırakın. Karnınızın iyice iyice boşaldığından da emin olun bu süreçte. Bu teknik özellikle dediğim gibi stresi azaltmakta, uykuya geçişi kolaylaştırmakta, uyku kalitesini arttırmakta, kaygı seviyesini düşürmekte oldukça etkili tekniklerden biridir. Bunu gün içerisinde çok stresli bir durumda yapabilirsiniz. Gün içerisinde bir toplantıya girmeden önce iki üç defa uygulayabilirsiniz. Ya da akşamleyin yatarken demiştik ya, kaliteli uyku her şeyden aslında önemli. Dijitalden uzaklaştınız, biraz kitap okudunuz ve uykuya dalmadan önce de ufak bir nefes egzersizi yaparak uykuya geçebilirsiniz. Evet, bir sonraki bölümde duygularımızı nasıl kontrol edeceğimize yardımcı olacak stratejilere geçiyor olacağız ama onları konuşuyor olana kadar unutmayın, yalnız değilsiniz. Kendinize iyi bakın, sevgiyle kalın.